Şu unutulmamalıdır. Bir kulübün büyüklüğü yalnızca kupalarla değil, adaletli ve ilkeli duruşuyla ölçülür. Galatasaray'da beklenmedik bir transfer krizi maalesef kanayan bir yarayı açığa çıkardı. Çocukları altyapıdan A takıma yükseliş süreçlerinde Ayhan Akman'ın futbol direktörü olarak kalmasına ilk yanda, ilk günden bugüne karşı çıktım. Bu iltimas, torpil ve çürümüş bir kurumsal altyapıya denk düştüğü için söyledim bunu hep. Altyapıdan yetişen Ayhan Akman'ın oğlu on dokuz yaşındaki genç futbolcu EfeAkman, İspanya ikinci Ligi ekiplerinden Andorra'ya transfer oldu. Sorun yok. Ama transferin oluş şeklinde problem var. dört yıllık sözleşmeye imza atan Efe, sarı kırmızı kulübe veda etti. Ancak bu transfer kulüp içinde adeta bir deprem etkisi yarattı. Efe Akman'ın sözleşmesinde yer alan yedi maç oynamazsa beş yüz bin euroya serbest kalır maddesi transferin önünü açtı. İşte bu transferin önünü açmak için zamanında o madde sözleşmesine eklenmiş. Yönetim beklentide olduğu bir futbolcuyu bu şekilde kaybetmekten büyük rahatsızlık duydu ve kulübün futbol direktörü Ayhan Akman'la yollar ayrıldı. Burada tartışılan konu yalnızca bir transfer değil. Bu olay futbolun temel ilkelerini, spor etiğini ve kulüp değerlerinin tartışılmasını yeniden gündeme taşıdı. Galatasaray gibi köklü bir camiada görev yapan herkesin kişisel ilişkilerden bağımsız kulüp menfaatlerini ön planda tutması gerekiyor. Sporun ruhuna Galatasaraylılığa yakışan da budur. Çünkü sporda liyakat, şeffaflık ve adalet esas olmalıdır. Kendi çocuklarını koruma, kayırma ya da onlara özel ayrıcalık tanıma iddiaları ister gerçek olsun ister algı, kulübün imajına, altyapıya duyulan güvene zarar verir. Bu tip durumlar yalnızca yönetim krizine değil, taraftarın güven kaybına da yol açar. Futbol büyük kitlelerin tutkusu. Bir kulübün felsefesi de sahadaki başarı kadar adil ve etik değerleri korumakla ölçülmelidir. Efe Akman'ın transferinde yaşananlar Galatasaray'ın kurumsal yapısının ve değerler zincirinin yeniden tartışılmasına neden oldu. Şunu unutmamak gerekir. Bugün Galatasaray yalnızca bir futbol takımı değil, Türkiye'de sporun ve etik değerlerin taşıyıcısı olan bir simge, bir sembol, bir kaledir. Hiç kimse şahsi çıkarlar için bu kaleyi yıkmaya girişmemelidir. Yönetimden teknik heyete, oyunculardan altyapıya kadar herkes bu büyük sorumluluğun farkında olmalı. Bu transfer krizi belki de bir uyarı niteliğinde. Çünkü futbol torpili, iltiması değil, emeği ve liyakati ödüllendirmelidir. Ayhan Akman'ın artık Galatasaray'ın her seviyesiyle ilişkisi kesilmelidir. Altyapıdaki torpilli, iltimaslı ilişkiler sonlandırılmalıdır. Bu torpiller işlediği sürece altyapı yıldızların kaynağı değil, çürümenin, kokuşmuşluğun kaynağı olur ancak. Bu gelişme bir yönetim ayıbıdır, bir yanlıştır. Sorumlular istifa ettirilmelidir. Gelecek için temiz yönetim, temiz futbol etik ilkeleri yeniden yazılmalıdır. Altyapılar ailelerin torpil ve iltimas isteklerine kapıların kapandığı arenalara dönmelidir. Futbolu Galatasaray'ı ancak bu şekilde kurtarabiliriz.